Herkese tekrardan selamlar. Crysis Remastered'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde artık adaya iniş yapmıştık. Ve böyle yavaştan artık adanın gizemlerini çözmeye başlıyorduk. Bu arada artık kendime bir hedef koydum. Kanalı 100 abone yapacağım. <laughs> O yüzden minik bir yardım ederseniz sevinirim. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Hadi bakalım başlayalım.
Orospu çocukları.
Allah kahretsin!
Ne iş bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Hoşça kal kardeşim.
Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde.
Birazcık
Arkamı kolla Nomad.
ilerlemiştik galiba en son. Yani bu kadar geride değildik. Yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık şuralara doğru koşuyorduk değil mi? Hatta şunun içine mi girmiştim ben? Orada mı bitirmiştim?
Psycho, bizi koru.
Tamamdır.
Nomad, benimlesin. Lanet olsun. Sadece cesetler. Bölge temiz görünüyor. O araca doğru ilerle. Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğim. Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Dur bu. Almıyormuş. Lan kaldım burada. Aa lan.
Pekala dinleyin. Koreliler bir sivili 1 kilometre ileride bir köyde rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin. Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım. Önceliğin o rehineyi bulmak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Psycho, burada işimiz biter bitmez destek sağlayacak.
Ha. Hiç de bir şey anlamadım. Aha cephane. Dur. A Nerede oğlum bu cephane? Ha. Hadi gidiyorum ben. Lan yine Nomad halletsin ya. Her işi de ben halledeyim ya. Uzak mı lan? Neyse arabayla gidelim bari dur.
Dikkat edin. İleride keskin nişancı ve zırhlı devriye var.
Yok tamam.
Güvenli bir buluşma noktası bulmaya gidiyorum. Seni bilgilendireceğim.
Nomad, ben gözlem noktasında olacağım. Köye girdiğinde konuşalım.
Ben aşağı kaydım ama herhalde sıkıntı olmaz değil mi? Bakayım şurada. Lan lan dur. Geri zekalı ya.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Oğlum
Maksimum zırh.
o kadar dikkat çekiyor muydum ya? Neyse hadi gidelim.
Enerji kritik seviyede.
İnanmayacaksınız çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyung var gibi görünüyor.
Pelerin kullanımda.
Birkaç yıl önce olan katliamdaki herif mi? Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız.
Pelerin kullanımda.
Korelilerin radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve taktik ağlarına gir.
Onlarla savaşmak istemiyorum ya. Buradan gideyim ben.
Enerji kritik seviyede.
Görünmedik, sıkıntı yok. Buradaki sarı nokta tam olarak ne?
Pelerin kullanımda.
Oğlum nereden gördün ya?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Mermi alabilir miyim? Lan.
Pelerin kullanımda.
Yok, değişmeyeceğim pompalı tüfeği.
Pelerin kullanımda.
Ulan iyi, sizden korkan sizin gibi olsun be. Gelin çatışalım. Sıkıldım artık hadi. Sessiz gideyim dedim de. Nereye kadar be abi ya? Senin silahın nerede lan?
Yat aşağı. Mermi ver. Mermi ver.
Pelerin kullanımda.
Salak orduları sizi.
Enerji kritik seviyede.
Ölmedi lan. Yüzü de açıktaydı ha. Ölmedi valla. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Prophet, radar istasyonundayım. Verileri indiriyorum.
Dinleyin. Kesin koordinatları tespit ettik. Hedef okulda tutuluyor. Navigatörü kontrol et.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar. Bize doğru gelen bir deniz filosu var.
Bunlar süvariler olmalı. Sırf bizim için koca bir filo ha.
Bu seni şu an ilgilendirmiyor. Rehineyi bulmaya odaklan.
Tamam, oldu mu? Hadi gidelim. Let's go. Uç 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 uç. Lan. Aha.
Pelerin kullanımda.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Azıcık enerji yenileyelim. Hadi gidelim.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Tamam. Galiba sıkıntı yok. Koş bakayım. Şurada bir kaç kişi var?
Pelerin kullanımda.
Onunun ne oldu lan? Ha, mayınlı bölge miydi?
Pelerin kullanımda.
Peki buradan gireyim o zaman.
Şu an etrafı tam tanımadığım için yani düşmanlar da nerede bil
Pelerin kullanımda.
der demez olmasın bari ya.
Enerji kritik seviyede.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
Pelerin kullanımda.
Arkanı kolluyorum patron.
Ne ara geldin lan Psycho?
Rafet, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kanım değil. Badowski, o... Bir şey onu paramparça etti. Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Langley ile bağlantı kurdum. Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Orada bir şey insanları öldürüyor.
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında. Helikopter üssünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım. Ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım.
<laughs> Psycho da yavşayacak yer arıyor kadınladır.
Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi. Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz.
Aha geldi. Hadi bakayım.
Sanırım onu uyandırdık.
İyi insan lafın üstüne gelir diyecektim de.
Fazla vaktimiz olmayabilir. Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın.
İnsan da değil ki.
Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada. Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad. Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim. Dinle Nomad. Bu tarafa doğru gelen bir Kore zırhlı birliği var. Bu sivili tahliye etmem için onları haklaman gerek.
Psycho'cum haklıyım haklamasına hiç sıkıntı yok da.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Nasıl gördün lan beni?
Pelerin kullanımda.
Lan o ne lan, dur.
Nasıl yapacağız tankı?
Pelerin kullanımda.
Ha. Dur şunu şuraya bir at da.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Ha.
Nomad, zırhlılar hala orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım.
Abi bana daha fazla bazuka lazım ya. Roket atar ya da her neyse işte. Ulan ölsene. Ha.
Pelerin enerji
Yatsanız aşağıya.
maksimum.
Tamam. Abi ben onu tam olarak nasıl halledeceğim artık?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Dur bakalım buralarda var mı? Roket atar mermisi.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Burada enerji yenileyelim.
Pelerin kullanımda.
Çık lan. Tamam, çıkamayacağız.
Pelerin kullanımda.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Oğlum bana sıktı zannettim var ya, nasıl gördün diyecektim. Yok yetişmiyor.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Kaç ulan kaç, öleceğiz dur.
Pelerin kullanımda.
Ne oluyor lan?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Kaç kaç, sıkıştım sıkıştım. Allah belanı.
Pelerin kullanımda.
Aa, bir tankın bu kadar sıkıntı çıkaracağını düşünmüyordum ya.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Maksimum zırh.
Hadi. Hadi bakalım.
Dinle Nomad. Bu tarafa doğru gelen bir Kore zırhlı birliği var.
Yapma lan. O kadar mı?
Bu sivili tahliye etmem için onları haklaman gerek.
Dur. Dur. Burada kestim ben videoyu. Bir dakika. Tamam. Burada varmış ya. Burada içine bir girsek anlayacakmışız da mevzuyu. Bir dakika. 6 ile seçiyorduk değil mi? Şu silah.
Pelerin kullanımda.
Bunu sürebiliyor muyum? Sürebiliyoruz da buluşma noktası. Tamam, boşa gidelim koşarak.
Ben Psycho. Rehine ile birlikte tahliye noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı Psycho. Tahliye tamamlandığında rapor ver. Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim.
Pelerin kullanımda.
Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
Ben buradan geçmedim mi zaten? Heh. Abi böyle mekanlarda çok da sağlıklı değil bu tek başımıza dolaşmak ya. Tam çok böyle
Pelerin kullanımda.
çok böyle anormal bir giysimiz falan var. Çok üst düzey bir askeriz, tamam.
Maksimum zırh.
Ama gerek yok yani bu kadar yalnız dolaşmaya da be. Al bunları. Tamam. Onu aldın mı? Ha, almışız, tamam. Yani bir süre mermi sıkıntımız yok.
Lanet olsun, temas sağladım. Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor. Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor. Yola devam etmeliyiz. Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum.
Pelerin kullanımda.
Benimle orada buluş.
Yoldayım.
Pelerin kullanımda.
Ha, sanırım Badowski'yi buldum.
Aztek ve Chester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı.
Bu ne lan? Ha, doğru yani tabii bir şey donduruyor bunları da.
Yola devam et Nomad. Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun. Uyanık ol Nomad. Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Bana doğru gelen. Nerede bunlar?
Harbiden de bana doğru geliyorlarmış. Dur. Allah dur. Oğlum bu bölüm niye bu kadar öldük biz ya?
Pelerin kullanımda.
Uyanık ol Nomad.
İlerleyelim bakalım.
Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Yani soldan geliyordu. Bu sefer sağdan gideceğim.
Pelerin kullanımda.
Lan çök. Aa ya. Yapma be.
Pelerin kullanım. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Nomad, nehrin karşı tarafında düşman tespit ettim. Dikkatli ol.
Oğlum ne kadar düşman gelecek daha ya. Ciddi misin?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Koş.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey görmedin. Hiçbir şey görmedin abi.
Ya bu Prophet var ya, yemin ederim bizi bütün adayı dolaştırdı ya. Nereye gideceğim oğlum buradan? Aha bu dur. Allah. <clears throat> Her yeri dolaşıyoruz şu an. Ha bizimki.
Enerji kritik seviyede.
Ne haber lan Psycho?
Hadi Nomad.
Yok, Prophet'mış.
Kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor.
Dur.
Devam edelim.
Hadi gidelim.
Rehine CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim. CIA yıllardır Rosenthal'ı izliyormuş.
Bir arkeologdan ne istiyorlar?
Ekibi insanlık öncesi teknolojiye ait kanıtlar buldu. Ne bulduklarını ve Korelilerin bunu saklamak için neden bu kadar uğraştığını bulmalıyız.
Anlaşıldı.
Bulalım. Ben mi giyeyim onu? Hadi bakalım gidelim. Bölüm burada bitirsem mi ya? Yeni bir şeye gideceğiz çünkü. Yeni bir mekan olacak. Yeni bir macera. Bu yüzden galiba bitirsem iyi olacak. Çünkü gereksiz de uzamasın şimdi. 50 dakikalara falan gerek yok. 20-25 dakika civarı okeydir herhalde. Heh, burayı bir izleyelim.
Hala berbat durumdayız Nomad. Karargaha güvenli kanaldan hala ulaşamıyorum. Bir sinyal bozucu daha olmalı. Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız. Haritada işaretlenmiş alan vadinin 3 kilometre yukarısında. Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
Aa, geldi yine.
Prophet! Lanet olsun! Prophet! Bu ne sikim? Prophet duyuyor musun? Cevap ver Prophet, cevap ver! Siktir!
Nomad, ben harekat şubeden binbaşı Strickland. Az önce takım komutanınızı kaybettik. DC taraması ve arazi sinyalleri olumsuz. Orada ne altlar dönüyor?
Prophet kayıp. Tekrar ediyorum. Prophet kayıp. İki adamımız öldü ve az önce bir şey Prophet'ı kapıverdi. Kodumun şeyi onu ormanın içine sürükledi.
Seni oradan çıkartacağım evlat, bekle. Acilen bir hava aracı yolluyorum.
Olumsuz efendim. Devam edebilirim. Rosenthal'ın yerini tespit ettim. Kore askeri üssü yakınında bir yerde kazı alanında tutuluyor. Oraya gidiyorum.
Karar senin evlat ama GPS sistemimiz çalışmıyor. Sana şu anda taktik destek sağlayamayız. Sinyal bozucuyu devre dışı bırakabilirsen uydudan bölge taraması yapıp kazı alanının yerini tespit etmeye çalışacağız.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Salak dönsene işte. <laughs> 2-3 adam geri gelir belki. Birilerine bu kostümden falan verirler herhalde. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka Crysis bölümünde daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim, hatırlatayım. Bay bay.